Herkese yeni bir vlogdan selamlar. Bugün videoyu dışarıda başlattım. Yanımda Aleyna var, size de onu göstereceğim şimdi. Nereye gidiyoruz? Benim iş yerime. İşe başlamama bir hafta var ama yeni iş yerime hiç gidip bakmadım. Nerede olduğunu falan bilmiyorum konumunu. Önceden bir gidip görmek istedim. Çünkü ilk iş günü, şimdi bir de kaybolmayayım oralarda. Bizim oraya gidiyoruz. Ben de <laughs> yanıma arkadaş aradım. Aleyna'yı tabii ki seçtim. <laughs> Belki bir yerlerde otururuz. Bilmiyorum nerede otururuz. Canımız fıstıklı latte istiyor. Belki kahve dünyasına otururuz onun için. Belki de Kazım Büfe'ye otururuz, bilmiyorum. Daha buna karar vermedik. Şu yeşil otobüsler gidiyor sanırım ama biz ona binmeyeceğiz. Dolmuşlar da gidiyor herhalde ama biz 121'i bekliyoruz. Onunla gitmeyi deneyeceğim. Birkaç dakikada gidiyor, ona bakacağım. Bindik şimdi. <laughs> Şükür klima çalışıyor Allah'tan. Fena. İndik otobüsten. <laughs> Arıyorum şu an. Konum açık bir yandan telefonumla. Bu kadar zor olmamalı ya. Geldik şimdi. Böyle minik tatlı bir yer. Bu Gazipaşa şubesi bu arada. Ben buradayım. Yani esas büyük şubede değilim. Şimdi Atatürk Parkı'nda yürüyoruz. Buralar çok güzel ama çok sakin bugün. Neden acaba? Tabii ki kahve dünyasına geldik. Dondurma mı? <laughs> Biz geldik tabii ki fıstıklı latte. Çok güzel değil mi ya? Keşke tadını şu an alabilseniz. Tabii ki telefonla oynuyor. Sohbetimize doyum yok. Şaka şaka, az önce Reels çektim. Instagram'da paylaşacağım. Çok eğlenceli oldu bu arada. Günaydın demek istemiyorum. <laughs> Saat şu an 2:30 çünkü. Ben bugün bayağı bir fazla uyumuşum. Saat 12'ye geliyordu, uyandım. Sonra yataktan çıkamadım. Kahvaltı falan gitti zaten, hak getire. Şimdi kalktım, bir markete gittim. Böyle bir sıcak yok ama böyle elim ayağım titredi yani. Bir de açım. Sıcak falan. Bir şeyler aldım geldim. Evde hiçbir şey yoktu çünkü İstanbul'a gittiğim için. Canım da hiçbir şey yemek istemiyor şu an, biliyor musunuz? Bilmiyorum ne yapacağım. Çok aperatif bir şeyler yerim herhalde. Biraz evi temizleyeceğim. Markette de size çok bir şey çekemedim. Ellerim doluydu. Market biraz kalabalıktı falan. Çekemedim yani. Öyle. Bakalım. Neyse şimdi bir şeyler yiyeyim. Siz de benimle berabersiniz zaten.
Bugün gerçekten rezil bir gündü. Hiçbir şey çekemedim. Geri eve geldim. Nereye gittiğimi <laughs> söylemedim ki size. <laughs> Allah'ım. <laughs> Şaka mı? <laughs> Allah'ım sinirlerim bozuldu. <laughs> Ben <laughs> tamam, sakinim. Şey oldu. En son ne yaptık biliyor musunuz? Marketten geldim, bir şeyler atıştırdım falan dedim ya size. Sonra noodle yedim ben. Bir şeyler atıştırdım dediğim de oydu. <laughs> Yemek yapmaya üşendim. Evet, linçleyebilirsiniz beni, biliyorum. Sonra ben full yattım. Hiçbir şey yapmadım. Canım hiçbir şey yapmak istemedi <laughs> çünkü. Sonra işim vardı Kenan Evren'de. Gözlükçüme gittim. Gözlüğüm gözümden <laughs> düşüyor. Birazcık daralttık ama hala düşüyor. Çünkü benim şuramda kemik yok. Gözlük böyle ister istemez kayıyor. Ve bu durum beni çok sinir ediyor. Sonra gittim işte lens işini de konuştuk. Yeni lens <laughs> alacağım, onu konuştuk falan. Giderken size birkaç bir şey çektim. Sonra eve geldim işte. <laughs> Geri yatmışım. <laughs> Hiçbir şey çekmedim yine. Saat şu an 9. Ve ben çok açım. Ne yiyeceğim bilmiyorum. Bir şeyler yemem lazım ama midem fena halde. Ev temizleyecektim güya bugün. Hiçbir şey yapamadım. Ev fena halde. Yarın erken kalkıp ev temizlemem lazım. Bu arada Gamze'nin yanına gideceğim. Gamze çeyizini taşıdı bu arada geçen hafta. Ben gidemedim İstanbul'da olduğum için. Şimdi birazcık yardıma gideceğim. Hem de onu görmeye gideceğim. Kaçta buluşacağız onu bilmiyorum ama. <laughs> Evi biraz uzak. Nasıl gideceğimi de bilmiyorum. Haberleşeceğiz. Bakalım artık. Neyse, önce ben bir şeyler yiyeyim.
Evet, kendime şöyle bir tabak hazırladım. Şehriyesiz pirinç pilavı, mısır, ton balığı, turşu, mayonez. Ton balığının üstüne birazcık da limon sıktım. Pilavın üstüne birazcık karabiber gezdirdim. Böyle çok güzel bir tabak oluyor.
Ben yemeğimi yedim. Tabletten Modern Kadın'ı izliyordum. Gain'de yayınlanan bir dizi. Hani kadının toplumdaki yerini, kadınların yaşadığı zorlukları falan filan anlatan çok tatlı güzel bir dizi. İrem Saka oynuyordu sanırım. İsmi oydu oyuncunun. Bitirdim diziyi. Çok saçma bitti. Sinirlerim bozuldu. Oyuncu yani karakter dizide bir türlü işte doğru aşkı bulamıyor. Yani kimseyle görüşemiyor falan filan. Neyse biriyle artık şey yapıyor. Tanışıyor. Gayet de iyi ilerliyorlar. Ailesiyle falan tanışıyor en son. Sonra bir gün işte adam eve geliyor. Bir anda böyle yapıyor. Ben Almanya'ya gidiyorum. Orada kapan bitti. Yani ne oldu şimdi?
Hiçbir şey anlamadım. Sinirlerim bozuldu. Bunu da sizle paylaşmak istedim. <laughs> Şimdi makyajımı temizliyorum. Saat 11. Uyuyacağım. İnşallah. Klima da hiç kapanmıyor. Harika. Gerçekten.
Günaydın demek istemiyorum. Saat şu an 1. Ben dışarı çıktım. Yani tam çıkılmayacak bir saatte çıktım. Dehşet sıcak. Erimek üzereyim. Sadece yüzüme güneş kremi sürdüm. Vücuduma sürmeyi unuttum. Of. Yakıyor. Arkadaşlar, Adana dışında olanlar yaz mevsimi yaşıyoruz demesinler bence. Şimdi çarşıya gideceğim. Gamze'yle çarşıda buluşacağız. Oradan evlerine geçeceğiz. İki dolmuş yapmam gerekiyor çünkü. Gidiyorum şimdi. Kamerayı sonra açarım. Tırnağım kırılmış. Şaka mı bu? Ne ara kırıldı bilmiyorum. Tabii ki yanlış yerde indim. Adanalıyım. Buraya 40 kere geldim. Fakat çarşıya nasıl gidilir hala adam akıllı bilmiyorum. 40 kere Gamze'yi aradım, sordum. Yanlış yerde inmişim. Geriye yürüyorum şimdi. Sıcaktan erimek üzereyim. Burger'a geldik. Şimdi sipariş veriyoruz. <laughs> Daha doğrusu vermeye çalışıyoruz. Yani.
Şaşırdım valla. Ve üzüldüm. Evlenecek.
İlla bulursun birini.
Tamam.
Bence. Yine de mi 8 sene? Biz Burger'dan kalktık şimdi. Ben bir 20 dakikadır belki. O kadar olmadı herhalde ya. Gamze'ye Reels çektirmeye çalışıyorum da. <laughs> Tüm çarşı bize bakıyor, rezil olduk. Hatta bir tane adam arkamızdan geçiyor. Bunlar ne tam olarak? <laughs> Boynuzlarım. Bir tane adam geçiyor arkamızdan. Ben çıkıyor muyum dedi. Gamze de <laughs> geç dedi.
Geç dedim. İndirirsen geçeceğim diyor.
Adam dedi ki indirirsen geçebilirim.
Sanki kayıttayım her an.
Kamerayı indirdik, bir atar gider yaptı bizi, anlamadım ben de. Biz geldik. Hello. <laughs> Marketten bir şeyler aldık. Şimdi yukarıda açarım kamerayı. Şimdi azıcık evi geziyorum. Bu arada tam daha yerleşmedi. Eksikler var. Mutfağına bakıyoruz şimdi. Ay çok güzelmiş bunlar. Şunlar çok güzel. Bu neydi kız? Biber mi demekti?
Evet.
Spice ne? Spice mi? Spice mı? Ne koydun onun içine?
Boş şu an.
<laughs> Bilmediğim için koymadım.
Hepsi boş. Şunda sadece şeker var.
Şeker.
<laughs> O da pakette.
Her şeyinin de ahşap alman, gold alman. <gasps> Bu tencere çok güzelmiş Emsa'nın.
Evet. Kızartma tenceresiymiş o.
Evet.
Airfryer aldım ama o da kullanırız diye aldık işte arada bir.
Hanımefendi bize soğuk kahve yapıyor. Fatma da geldi bu arada, Gamze'nin kuzeni.
Köpüksüz olacak biraz ama.
Of, yine yapamadı. Bir kere kendi aile evinde de yapmıştı. Yine yapamamıştı, hatırladın mı Fatma?
Hayır, yapmıştım.
Yapamamıştın.
<laughs>
<laughs> Işık şu an çok karanlık ama Turgay beni durağa bıraktı. Ben oradan otobüse bindim. Şimdi indim. Eve gidiyorum. Hava bayağı karardı bu arada. Gamzeciğim bana çok uzak bir ev seçtiği için mecburen böyle iki otobüs falan yaparak gidiyorum. Ama olsun. Evet, müziğe kısa bir ara verelim. Biraz enerjim yükselsin diye şarkı açtım. Görüyorsunuz ki bittim. Yani saat 9'da falan bitti işim. Yemek yaptım hemen. Patates kavurması yaptım. Cacık falan yaptım. Yedim. Kolay oldu, güzel oldu. İlk kez yaptım bu arada. Ama çok beğendim. Güzel oldu. İşim bitti çok şükür. Evi kırıkladım resmen. Yapmam gerekiyordu çünkü 2 gün sonra artık işe başlıyorum. O tempodan elim değmeyebilirdi. Ve şöyle bir değişiklik yaptım. Benim kitaplık gibi bir rafım vardı. İşte oraya makyaj malzemelerimi falan koyuyordum. Ben onu yan çevirdim. Güzel oldu ama göstereceğim şimdi. Bakın böyle yaptım. Benim bütün ıvır zıvırım, her şeyim, süs eşyam falan filan. Evet, biraz kalabalık görünüyor ama yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü ben 1+0'da kalıyorum. Eşyalarımı koyabileceğim tek yer burası şu anda. Ama tatlı oldu bence. Ben beğendim. Aynayı da şöyle koydum işte dik. Bu şekilde yaptım.
Saat de şu an 11. Biraz maske yapacağım. Sonra bir duşa gireceğim. Sabah mı alsam acaba dedim ama yok. Şimdi duş alıp yatmak daha güzel olabilir. Bu birazcık kurusun. Sonra duşa gireriz. Evet, ben hızlıca duş aldım geldim. Saçlarımı da bayağıdır bu sosise sarmıyordum. Sardım. Sabah nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ama artık uyumak istiyorum. Saat 1'e geliyor ve bugün çok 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 yoruldum. Dinlenmek istiyorum artık. Bu vlogu da burada kapatalım. Umarım beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.